Çak!
<laughs> Yarasın kraliçeme. <laughs> Ay ilahi Nursel Hanım.
Bana bak. Her gün geliyorsun. Ben de kafa çekiyorum. Dedikodu yapıyorsun. Kahve falı bakıyorsun. Jennifer Lopez gibi popo kaldıran silikonlu donlardan bahsediyorsun. Yakında memelerin çıkacak biliyor musun? <laughs>
<laughs> Çıksın. Yıllardır başkalarında görür beğenirim. Bir çift de elimin altında olsun ne var ki ya. <laughs> Dostluğunuz çok keyifli Nursel Hanımcığım ondan.
Çok yalaka gördüm. Ama sen bu işin üniversitede kürsüsünü kuracaksın var ya.
<laughs> Aşk olsun ya.
Villaların başına seni göndereyim diye değil mi? Kız ne yapacağım bütün kış Bodrum'da? Allah korusun insan alkolik olur. Niye istiyorsun bu işi bu kadar?
Kadını ikna edebilirsem bir yıl Bodrum. Vallahi. Sonra güneş billur gibi suyun üzerinden batarken baş başa seyrederiz.
Aman bırak bu işleri, devlet su işleri.
Kızım öküz gibi para veriyorlar ya bir yıl için. Bak villalar bitsin. O parayla orada belki bir ev alırız, oraya yerleşiriz. Belli mi olur?
Ne yapacağım ben orada ya? Ha? Gül gibi nezih lokelde işim gücüm var. İnsanın kafasını karıştırıyorsun.
Kafan mı karıştı? Bırak dağınık kalsın. <laughs> O siteyi dünyanın sekizinci harikası yapacağım kraliçem. Babil'in asma bahçeleri bizim sitenin yanında umumi helal gibi kalacak. <laughs>
Bilmiyorum. Ben sana bir ısınamıyorum ya.
Yapma ya. O şeyden o. Şimdi gerçek sarışınlar soğuk olur. Ondan o.
Yıldırım da senin için üç kağıtçı diyor. Rıza gitse daha mı iyi olacak ne?
Efendim şöyle koyalım. <laughs> Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.